Çelik Egzoz Sistemleri. Çelik Egzoz, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul'da kurulmuş olup sektöründe otuz yılı aşkın tecrübe ve deneyime sahiptir. iki bin on dokuz yılı sonlarında İzmir Kemalpaşa Bağyurdu Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan yeni fabrikasına taşınarak toplam üretim alanını beş bin metrekareye çıkarmıştır. Ürün çeşitliliği ve üretim kapasitesini ise Ar-Ge yatırımları ve istihdam sağladığı elliden fazla personeliyle her geçen gün arttırmaktadır. Ürün markalarımız Çelik, Steel, Voortek ve Würdig'tir. Çelik Egzoz bu ürünlerini başta Avrupa ülkeleri olmak üzere yirmiden fazla ülkeye ihraç etmektedir. Üretim alanında kullanılan dört yüz dokuz, üç yüz dört ve üç yüz on altı kalite paslanmaz çelikten üretilen egzoz sistemleri, katalitik konvertör, headers, downpipe ve egzoz çıkışları konusunda ülkemizin ve dünyanın önde gelen kuruluşları arasındadır. Çelik Egzoz tescilli markalarının yanı sıra Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tasarım, tescil ve faydalı model belgeleriyle ürün ve buluşlarını koruma altına almıştır. Bununla birlikte TÜV I S O dokuz bin bir iki bin on beş belgesine sahip olan Çelik Egzoz, bu belge şartlarına uygun bir şekilde üretimini gerçekleştirmektedir. Temel hedefimiz, müşteri beklenti ve isteklerini karşılayabilmek, üretimin her aşamasında bilgi ve tecrübemizi kullandığımız son teknolojilerle birleştirerek en kaliteli ürün ve hizmeti sunmaktır. Firma misyonumuz, müşterilerin beklentileri doğrultusunda en uygun maliyette ve en üstün kalite standartlarında proje ortaklığı ve ürün hizmet üretme yoluyla başarılarına katkı sağlamaktır. Vizyonumuzsa yurt içinde ve yurt dışında firmamızın sektöründe tercih edilen ilk marka olmasıdır. Bununla birlikte kalite politikamız, ihtiyaç ve beklentileri tam olarak karşılayacak ürün ve hizmetleri en üst kalite ve en uygun maliyetle bir defada tam zamanında üretmektir. Çelik Egzoz olarak çalışanlarımız, Türkiye ile dünyadaki tedarikçilerimiz ve iş ortaklarımızla süreçlerimizi ve prosedürlerimizi gözden geçirerek kalite yönetim sistemimiz ve teknolojik üretimimizle büyüdük ve büyümeye devam edeceğiz. Çelik Egzoz Sistemleri.